Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Şu an size Ortakent'te bir projeden sesleniyorum. Burası 3.2 dönüm arsa üzerine kurulmuş 6 tane de villadan oluşuyor. Hepsi bağımsız birbirinden. Tam müstakil villalar. Benzerlikler var tabii ki, hepsi yan yana. Fakat burası kendi başına bir müstakil, yol kapısı ayrı. Tam müstakil bir villa aslında. Bu villaya düşen arsa payı burada göründüğü gibi 750 metrekare bir arsa içerisinde bir villa. Dolayısıyla bahçesi çok büyük ve güzel olduğu için ben buradan çekime başlamak istedim. İleride de gördüğünüz gibi 40 metrekarelik bir havuzu var. Bölgeden biraz bahsedeyim. Burası Ortakent Tapu'ya mesafesinde bir yer. O kadar merkez, yani Ortakent'in ortasında diyebiliriz. Önümüzde bulunan bina aslında 3 kattan oluşuyor. Bu gördüğümüz 2 katın dışında alt katta bir tane de alt katı var. Toplamda 5+2, 5 banyodan oluşuyor. 2 tane mutfağı var. Bu firmaya ait size çekimini yaptığım 5 tane proje var aslında. Bu 5'ini birden yayına alıyorum. Bunlardan bir tanesi yine buna çok benziyor yapı olarak ama bunun 2 katlısı ama mantık aynı yapılmış. Şimdi gezdiğinizde, diğer videoyu da izlediğinizde bunu fark edeceksiniz. Diğer videoları da aynı anda yayınlayacağım için bu videonun arkasında olmayacak, çok uzun olmaması için ayrı ayrı 4 video. Bu videolara ulaşmak için logomuzu tıkladığınızda kanalımıza gideceksiniz. Kanaldaki son 4 videoyu izleyebilirsiniz ve hepsini görmüş olursunuz. Bir tanesi burası, Ortakent'te kalıyor. Bir tanesi çekimini yaptığımız Geriş'te, bir tanesi Konacık'ta, bir tanesi Turgut Reis'te, bir tane de Boğaziçi bölgesinde var. Bu projelerin hepsinin çekimini yapmış olacağız. Diğerlerini izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca kanalımızda yüzlerce video var. Bodrum'un her köşesinde birçok projeden video çekimleri mevcut. Bu şu an izlediğiniz videoya benzer. Gelmeden hem bölge hakkında hem yer hakkında bilgiler edinip geldiğinizde pratik bir şekilde beğendiğiniz yere gittiğinizde kolay bir alım yapabileceğiniz ortamı size sunmaya çalışıyoruz. O yüzden kanalımızı takip ederseniz ve diğer videolarımızı izlerseniz çok seviniriz. Hem size hem bizim için çok iyi olur. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi burası 750 metrekarelik bir arsa demiştik. Binanın toplam metrekaresi 200 metrekare kapalı alanı var. Dolayısıyla geriye aşağı yukarı 650 metrekarelik bir bahçe kalıyor. Gördüğünüz gibi gayet geniş, güzel bir bahçe. Burayı istediğiniz gibi dekore edebilirsiniz. Kendi içinde muz ağacı da var. Gayet güzel bir ağaç bu arada. Hani sıradan bir muz ağacı değil. Şekilli, güzel. Birkaç tanesi bir arada konumlandırılmış. Hoş. Etrafında neler var diye baktığımızda tabii şimdi bölgede inşaat çalışmaları devam ediyor. Bunun gibi 6 tane villa yan yana konumda duruyor. Hepsinin kendi gördüğünüz gibi müstakil otoparkları var. Şimdi villanın içerisini güzelce gezeceğiz.
Evet, ben size çevresini önce bir göstereyim. Şöyle dışarıdan kapalı otopark, pardon dışarıdan otopark alanını göstereyim size. Burada gördüğünüz gibi iki araçlık otoparkı var. Bu yol şu an daha tali durumda ama yapılıyor. Burada buna benzer taş evler yine ileride de var. Evet, burası satılık olan son bir tane bu arada. Diğer 5 tanesi satılmış durumda. Ve fiyatı gerçekten uygun diyebilirim. Neden diyebilirim? Bu fiyata bu kadar büyük bahçe içerisinde böyle bir villa gerçekten Bodrum'un herhangi bir yerinde neresinde olursa olsun bulmak çok kolay değil. Fiyattan korkmayıp arayın diye tavsiye ederim size. TL bir fiyatı var en azından. Mantıklı bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burada iki araçlık otoparkımız var. Bahçede demin gezdik. Şimdi içeriye doğru devam edelim. Bina gördüğünüz gibi taş işçiliğiyle yapılmış. Yazın serin, kışın sıcak tutacak bir yapıda. Burada kran glozleri falan görüyorsunuz. Evet, şimdi içeriye geçelim. Şimdi giriş kattayız. Burada gördüğünüz gibi dolap alanları var. Girişteki projede de bu şekilde aynı tipte bir tasarım vardı. Aynı malzemeler kullanılmış. Onda da her yerde gömme dolaplar müsait olan yerlerde kullanıldığı gibi burada da kullanılmaya devam edilmiş. Şimdi salon bölümündeyiz. Yani bu evde iki tane salon var. İki salondan birindeyiz. Bu direkt havuza ve bahçeye açılıyor. Şurada gördüğünüz gibi gerçek bir şömine var. Burada tabii oturum başladığı için diğer misafirlerin söylediğine göre şömineyi ciddi anlamda kullanıyorlar ve yerden ısıtma da olduğu halde burada yerden ısıtmayı çok açmıyorlar ve bu şömine iki katı birden ısıtabiliyor. Yani üst kata doğru da devam ettiği için ısı üst katı da ısıtıyor. Gayet kullanışlı gerçek bir şömine. Yani elektrikli alevlerden oluşan bir şömine değil gördüğünüz gibi. Şimdi bakıyoruz salonumuza. Şöyle genişten de göstereyim size. Tavanda da güzel işçilik de yapılmış. Gördüğünüz gibi VRF klima sistemi var. Mutfaktaki ada gayet büyük, geniş. Hem etrafında oturup kahvaltı da yapılabilir. Bacası vesaire de gayet güzel işlenmiş. Şöyle ben size göstereyim. Buzdolabı Silverline, buzdolabı Elektrolux, Silverline marka kullanmışlar bunları. Gördüğünüz gibi. Buradaki yüzey gayet güzel. Mutfak yeterli bence. Çünkü bu evde iki tane mutfak var. Bunu unutmayalım.
Burada dolapları görüyorsunuz. Bayanlar bu bölümleri izlemeyi seviyorlar. Şu vestiyer alanını bir de buradan göstermek istedim size. Şimdi bu kapı sürpriz. Bu kapıyı en son kullanacağız. Burada da bir gördüğünüz gibi. Yani evin her boşluğunu bu dolaplardan yapılmış. Bu gayet hoş bir şey. Burası yukarıdaki ortak banyo tuvalet. Yavaş geçiyorum buraları sizin için. Evet. Gayet güzel, şık. Şimdi üst katta, ya pardon, şimdi alt katta bir tane böyle ufak bir odamız var. Bu ufakçana bir oda ama içerisinde kendi gömme dolapları olduğu için buraya bir dolap koyma ihtiyacınız olmayacak ve alt katta olduğu için kullanımı kolay bir oda. Burayı genelde ailelerin işte yürüme zorluğu çeken yaşlı misafirleri veyahut da ev halkı rahat rahat kullanabilsin diye alt katta, yani giriş katta böyle bir oda olması aslında çok güzel ve tamamen aydınlık, her tarafı cam diyebilirim. Bir cephesi kapalı, diğer her yerden ışık alıyor. Tasarım gayet güzel bir yapı. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi merdivenler gayet güzel. Mermer kullanılmış. Yukarı doğru devam ediyoruz. Şık bir ev. Şimdi burada geldiğinizde de göreceksiniz. Ev sıfır olmasına rağmen bu tip şeyler var. Bunlar çok normal. Hiç kafanıza takmayın. Çünkü Bodrum'da bunun yaşanmadığı hiçbir yer yok. Her yıl ufak tefek tadilatlarla insanlar evlerinin tadilatlarını yapıyorlar. Bu üst kattaki bir teras. Gördüğünüz gibi. Şöyle evleri de görüyorsunuz oturum olduğunu. Çevreyi göstereyim. Burada yine bir proje yapılıyor bitmek üzere. Üst kattaki terası da gösterdik. Devam edelim. Buraya yine bir boşluk değerlendirilmiş ve gayet büyük bir gömme dolap yapılmış. Yani bu evde hiçbir şey dışarıda kalmaz. Burası bu arada çamaşır ve kurutma makinesi için ayrılmış. Çamaşır alanı olarak da değerlendirilebilir burası. Yani bu çamaşırlar yıkanır, burada temizler buraya kaldırılabilir. Kirler ayrı bir yerde tutulabilir. Gayet mantıklı. Şimdi buradaki odalardan, yani üst katta bulunan iki odayı geziyoruz. Şimdi ikisinde de ebeveyn banyosu bulunuyor. Yine gömme dolap konmuş. Gördüğünüz gibi ve bahçeye, havuza bakan bir ufak da olsa bir terası var. Balkonu var diyeyim ya da. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz rüzgar var. İnşallah rahatsız edici bir ses gelmiyordur. Evet, bahçeyi de yukarıdan görmüş oluyorsunuz.
Şöyle bir ortam. Tabii yandakiler havuzlarını doldurmuşlar gördüğünüz gibi. Hepsi bahçesini süslemiş, yapmış. Üstlerini kapatmışlar. Muhtemelen buraya alan kişi de bunu yapacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ikinci odaya hemen balkondan geçiyoruz. Buradan birleşiyor. Üst kattaki iki odadan birindeyiz. Gördüğünüz gibi burada da ciddi anlamda kocaman bir gardırop alanı var. Gömme dolap var. Hazır yapılmış. Bu çok güzel. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Bu normalde yaptırmaya kalksanız da ciddi bir maliyet gerçekten. Gördüğünüz gibi şu bacayı görüyorsunuz. Şu alt kattaki şömineden gelen ısıyı yayıyor diye tahmin ediyorum. Öyle biliyorum. Bu yukarıda normal VRF klima sistemi var. Evde bu arada yerden ısıtma var. Söylemiştim ama tekrar edeyim. Bu odadaki ebeveyn banyosu. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Yani dekoratif anlamda gerçekten tatlı yapmışlar. Her odada gördüğünüz gibi klima sistemi ile ilgili cihazlar takılı. Bu odadaki ebeveyn banyosunu göstermeyi unutmuştum. Aklıma geldi ve gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Her o banyoda da farklı bir tasarım kullanmışlar. Bu gerçekten çok tatlı. Benim hoşuma giden bir özellik. Yani böyle yapılan yerler hoşuma gidiyor. Birbirinin aynısı şekilde yapılmamış. Evet, devam ediyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Aşağıda bir kapı vardı size. Burayı en son açacağız dedim. Şimdi oraya iniyoruz. Yani benim size söylemeyi unuttuğum detaylar olabilir. Bunlar için açıklamalara bakabilirsiniz. Açıklamada ciddi anlamda bilgi olacak ve açıklama alanında en güzeli bununla beraber çekim yaptığımız, aynı anda yayınladığımız videoların linkleri olacak. Yani o linklerin üzerinde hangi bölge olduğu yazıyor olacak ve özellikleri. Tıklayarak da o videoya gidebileceksiniz. Kanalımıza da abone olup videoları takip edebilirsiniz. Ayrıca kanala girdiğinizde sıralı videolardan bunu anlayabilirsiniz. Şimdi merdivenden indiğimizde sağ tarafta bir odamız bulunuyor. Gördüğünüz gibi şurada bir krem glaz boşluğu var. Gayet de aydınlık. Ufak çana bir oda. Yani giriş katta girdiğimiz oda kadar. Burada gördüğünüz gibi gömme dolaplar yine bulunuyor. Şimdi devam ediyoruz. Burada bir odamız daha var. Bu büyük çene bir oda. Güzel. Yine gömme dolap bulunuyor.
Evet. Yine krangulez boşluğundan gün ışığı faydalanıyor. Gayet güzel. Burada VRF yine klima sistemleri buraya da nüfuz ediyor. Burada bir yine boşluk değerlendirmesi görüyorsunuz. Gayet güzel. Elektrik panosu da burada. Burada merdiven altı boşluğu değerlendirilmiş. Görüyorsunuz. Kapılar vesaire, doğramalar gayet güzel. Burada sıfır ev olduğu için her odada ışık yok. Burası da ortak banyo tuvalet. Burası da ikinci salon gördüğünüz gibi. Burada da iki yandan açıklık var ve gerçekten güzel bir ışık alıyor. Şu an saate bakıyorum. Saat 2'yi çeyrek geçiyor. Ve aydınlık durumu bu şekilde. Burada da güzel mutfağınız var. Bunu çok iyi düşünmüşler. Çok güzel. Buralarda gördüğünüz gibi sağlam bir su akması vesaire bir problem gözükmüyor. Yani gayet güzel bir villa olduğunu düşünüyorum ben ve kullanışlı. Alt katta ortak banyo, iki tane odamız, ardiye alanımız, mutfağımız ve salonumuz var. Yani toplamda baktığımızda burası 5+2 kullanışlı bir villa. Bizi izlemeye devam edin. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımızı takip edin ve bu tip videolardan haberdar olun. Dediğim gibi kanalımızda ciddi sayıda video var ve Bodrum'un her köşesine, her fiyat segmentine hitap ediyor. Onun dışında söyleyebileceğim, isterseniz şunu yapabilirsiniz. Instagram hesabımıza girebilirsiniz. Bodrum'a gelelim. Instagram hesabımıza girebilirsiniz. Birleşik olarak yazabilirsiniz. Girdiğinizde fiyat al diye bir buton var orada. Fiyat ala tıklayıp oradaki formu doldurursanız sizin nasıl bir yere ihtiyacınız olduğunu aşağı yukarı biz anlayabiliriz ve size özel, size uygun olabilecek yerlerin video linklerini atarız ve siz o linklerden izlediğiniz şeyden memnun kalırsanız sizi buraya davet ederiz. Dolayısıyla size de bize de kolaylık olur. Gelmeden önce artısıyla eksisiyle alma ihtimaliniz olan yeri izlemiş olursunuz. Görüşmek dileğiyle. Teşekkürler her şey için. Umarım herkes hayalindeki eve bir an önce kavuşur.